De geri yuvarlayacaksın, tamam mı? Pekala. Anneye yuvarla bakalım. Evet, evet. Hadi yuvarla, hadi hadi. Hadi anneye yuvarla. Pekala, tamam. Yuvarla, tamam mı? Aynen böyle. Hadi, yuvarla şunu. Bebekliğinde durmadan ağlardı. Belki işitme duyusu zarar görmüştür dedim.
Hayır, işitme duyusu gayet iyi.
Ama şimdiye kadar konuşması gerekmez miydi? Bir yerde konuşmamanın otizmin erken bir belirtisi olduğunu okumuştum.
Onda birlik sallanma belirtilerinin hiçbiri yok.